Kaza D-100 karayolu yan yolda Borazanlar Mahallesi mevkinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre D-100 karayolunda menfez çalışmasının yapıldığı bölgeye motosikletli kurye Mücahit Ö, 14 ABM 858 plakalı motosikletiyle girdi. Yol çalışması yapıldığına dair uyarı tabelalarını aldırış etmeden çalışmanın yapıldığı bölgeye seyreden motosikletli kurye menfez çalışması için açılan 4 metrelik çukura uçtu. Kazada kurye Mücahit Ö yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi.
Yani kendisi biraz çok şeyli gitmiş demek yani. Burayı ne yapıyorlar şimdi? Anket mi yapıyorlar gibi böyle?